Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dokuzuncu bölüm çekiyoruz ve artık yoruldum. Evet, artık yaşlandım. dokuz yaşındayım. <laughs> Yok, aslında on bir yaşındayım. Ama dokuzuncu bölüm olduğu için artık dokuz yaşındayım. <laughs> Ya. Ben deli. Canavar var mı? Yok. Aa, Açelya. Canavar var. Gel buraya, öldüreyim seni. Gel sıkış burada. Çünkü sen bir nesin? N P C. N P C'ler orada sıkışır. Evet, bugün de ee, hashtag evde kalla birlikte <laughs> evet, evde kalacağız. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Kimsenin düşünemeyeceği şey. Maden yapacağız. Ha ha ha. Evet, bu bölüm bir tık moralim yerimde. Çünkü elmasım var, elmasım var, elmasım. Oo, elmas. Bilgisayarın şarjı düştü. <laughs> Falan diye ağlamaya başlıyorum. Hayır. Büyükler ağlamaz. Ben sadece beş yaşındayım. <laughs> Dışarıdan silah sıkıyorlar. Şak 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 pam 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 diye. Çak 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 çak. Hayır. Vallahi gelen geçen bütün şeylerden dis ya adını unuttum, telif yiyeceğim. Böyle gelecekler, yüzüme vuracaklar. Uf, telif, o telif, o telif diye böyle pert edecekler beni. Sonra ben de şey diyeceğim. Hayır, sizin reklamınızı yaptım, bana bunu yapamazsın. O da diyecek ki ben reklamını yapmamı istemedim. Diye böyle cool olacak. Benim aklıma neler geçiyor. <laughs> Ya deliyim ben biraz. Deli gulogutço gulogutço. Sesleri duyuyor musunuz? <laughs> Garip. Garip. Bugünlük on video çekeceğim. on video çekeceğim. Kendime söz verdim. Artık nereye geliyorum? Kardeliğe mi indim ben? Ne oluyor? Heh, gördüm meşaleyi. Evet, hedefim. Hedefim. Hedefime geldim. Kara deliğe girdim. Ne oluyor böyle değil mi? Kar deliğe giriyorum. Kapkaranlık. Bir kar deliğe giriyorum. Oradan böyle tünelden çıkıyorum. Sonsuz bir tünel. La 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 la.
Ben galiba bu arada bizim evimiz var yani ev. Evde evim, kendi evimiz diyorum ya. Şu Minecraft'taki evde arkadaşlar ben bir e, video bittiğinde Minecraft'ta şey gördüm. Orada Enderman vardı ama kesemedim. Zaten kesseydim video kaydını alırdım. Zaten yanına geldiğim gibi pıt diye böyle bir teleportlandı. Yok oldu böyle. Aman tanrım. Sihirbazos kakakos. Az önce dediğimi duymadınız. Hadi bir demir falan. Vermez ki. Deyip elmas veriyormuş. <laughs> Yok vermeyecek. Vermeyecek. Oğlum bu taktik artık niye işe yaramıyor ya? Tam tersini böyle sanki o olacakmış gibi söyleyince çıkıyordu. Çıkmıyor artık. Aa yine denedim o taktiği, yine işe yaramadı. Neyse anladınız siz beni. This is kömür. No. Neden burada kazıyorum? The here you go, the Lola alone. Evet, gitgide elmas kazmam kırılmaya başlıyor. Bu durum biraz üzücü gibi. Bir dakika bekleyin. Artık iki saattir odada kapıyı açmadığım için, yani o kadar video çektiğim için, bir buçuk saattir video çektiğim için artık odaya böyle oksijen girmiyor böyle, artık ölüyorum. O yüzden kapıyı açtım. Sesler gelebilir. Yani tamam, benim de yaşamam lazım video çekmek için. Tamam, şimdi kapıyı kapayabilirim. <laughs> Ölüyormuşum böyle böyle bir anda. Evet, evet. Şimdi, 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 şimdi. Ne yapak? Yolumuza devam. Biraz uzun sürecek. Şu an burada rekor kırıyorum. Günde on video. Benim kanalımda ilk kez görebilirsiniz. Yani şöyle diyeyim, başka böyle en fazla bu rekordan önce en fazla önceki rekorum günde dört videoydu. O kadar fazla değil yani <laughs> şimdiki rekoruma göre. Şimdiki rekorum iki katı vallahi, mükemmel.
Ay tüf. Tüf git buradan. Deyip önüme tüf çıkıyormuş. Vallahi ne kötü olur. Aa merhaba tüf. Şu an tüfün çok yanından geçiyorum. Önüme bir lav falan çıksın ne olur. Oğlum şu ana kadar niye hiç bir on dokuz mağaralarını göremiyorum ya? Ya bana bir tane mağara ver tamam. Birinci bölümlerde falan mağara istemiyor olabilirim. Oğlum o bölümlerde <laughs> gerçek konuşmuyordum. Bana bir tane mağara lazım, oradan demir kasacağım. Böyle hiçbir şey çıkmıyor böyle dümdüz ya. Vallahi bir tane zaten lapis buldum. Lapisten sonra elmas geldi. Lapisten önce de zaten demir vardı. Bu kadar. Tam da aklımdan ne geçti biliyor musun? Altın çıkacak diye geçti. Yemin ederim geçti. Vallahi geçti bak, yalan söylemiyorum cidden. Böyle tam şey diyecektim. Altın çıkar belki diyecektim. Altın çıktı demeden. Şans işte, şans. Piglinlere vereceğim şimdi bu altını. Üf. Yiyorlar zaten bütün altınımı. Acaba piglinler altınla ne yapıyor? Di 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 di. Aklınıza gelmeyecek sorular. Aa, benim aklıma nasıl geldi? <laughs> Hiç bilinmiyor. Bu yol biraz uzun oldu. Benim canım sıkıldı. Ama video çektiğim için o kadar sıkılmıyor. Başka birinin sesini duymadan böyle kendim konuşunca kendimi şizofren gibi hissediyorum. O sıra video çektiğimi bilmeyen hani. Bu şizofren ya. Evet. Kan arkadaşlar bakın, kan kan madeni bulduk. Kan madeni. <laughs> Kızıltaş ne işime yarayacak ya? Ben farm yapmayı bilmiyorum ki. Ama dünyanın en iyi builder'ıyım. Bu arada benden daha iyi builder bulursanız öldürün. Tamam mı? <laughs> Oğlum kan madeni istemiyorum artık, tamam mı? Zaten hiçbir şey çıkmıyor başka. Kan madenleri. De değil mi? Hemen bunu kazdıktan sonra yanından şey çıkıyor. Elmas.
Neyse, videoyu bitirme zamanı var. Madende bitireyim. Ee, sekiz yok, bu dokuzuncu bölümün sonuna geldik, artık unutmaya başladım ve yoruldum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yarın bir iki üç bölüm daha gelebilir ya da daha fazla, tam bilmiyorum. Hadi onuncu bölümde görüşürüz, yani son bölüm. Hadi bay bay.